Pelin Karahan, Kanal D'de 2007 ve 2011 yılları arasında 5 sezon süren Kavak Yelleri dizisiyle hafızalarda yer etti. Muhteşem Yüzyıl ve Bir Zamanlar Kıbrıs gibi başarılı yapımlarda da kamera karşısına geçen oyuncu, iş insanı Bedri Güntay'la evliliğine dair dikkat çeken bir itirafta bulundu. Ünlü isim, erkekler kuvvetli, güçlü kadınları sevmiyorlar. Boyun eğilmesi erkeklerin hoşuna gidiyor. Her şeyi halleden kadını da istemiyorlar. Aslında dengeyi kurmak da gerekiyor, ifadelerini kullandı. Evlilik hikayesini de ilk kez anlatan güzel oyuncu, bir sene sonra evlenmeyi planlıyorduk, ben hamile kalınca her şeyi hızlandırdık. Flörtü hiç yaşayamadan direkt ebeveyn olduk. Hemen arkasından ikinci çocuk da gelince, biz hep anne babaymışız gibi olduk, dedi. Pelin Karahan, eşi Bedri Güntay'ın hastalığı hakkında ise, eşimin ciğerine emboli attı, 10 gün boyunca anlayamadık, mide ağrısı, kum döküyor sandık. Keşfedildiğinde hemen ameliyata alındı, ardından ikinci kez ameliyat oldu. Şimdi kan sulandırıcı kullanıyor. Hastalık bize bazı şeyler öğretti, ailenin değerini, sağlıktan önemli hiçbir şey olmadığını. Gerçekle yüzleştirdi hastalık bizi, açıklamasını yaptı. İki çocuk annesi oyuncu, anne olunca anladım ki bu, başka bir his. Anne olduktan sonra anne rolü oynamak bile bambaşka. Acıma, üzülme, kalbinin çarpması hepsi çok daha etkili hissediliyor. Mesela annem benim her şeyim. O olmasa ne yapardım bilmiyorum. Abla kardeş gibiyiz, dedi. Babasız büyümenin zorluklarından da bahseden Karahan, Türkiye'de babasız büyümek zor. Ben kendi kendime bir kalkan oluşturdum. Hayata karşı hep bir mesafem oldu. Bu mesafenin bazen eksilerinden çok artılarını da gördüm, diye konuştu. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz, yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.